Doğumunun 112. vefatının 66. yılında Diyarbakır İli Şair Cemil Sıtkı Terancı Anma Programına hoş geldiniz. Şairımızın değerli mirası yine e, Ekim ayında beklenmektedir. Eee bu mevcut programlara sarkmasıyla istadi ki bu ay yapıyoruz. Bu arada bu güzel mekanın e, bizlere kazandırılmasında gerek Diyarbakır Valiliğine ve değerli hocamız rektör profesör doktor Mehmet Karakoç hocamıza teşekkürlerimizi bildirmek istiyoruz. Aynı zamanda Diyarbakır ile şehir arasında çok güzel bir köprü vazifesi görülen bu mekanda sizlere hitap de mutluluğunu yaşıyoruz. 1910 yılında Diyarbakır'da bugün müze olarak kullanılan Cami Kebir Mahallesi'nde dünyaya geldi. E, ailesi edebiyatla hemhal bulan bir ailedir. E, Sıtkın'ın ismi Serdet dönemi sanatçısı Hüseyin Cahit Yalçın'dan gelir. E, kız kardeşi Nihal Hanım e, Aşk ve Memnun'daki Nihal karakterindendir. E, erkek kardeşi Halit Bey yine Aşk ve Memnun yazarı Halit Ziya Uşaklı Dolayısıyla aile kültürlü, köklü bir ailenin e, olarak kendisini görüyoruz. Tabii e, bu arada e, ailesinden uzak kalmaktan ötürü Evime ve Nihale Mektuplar adlı bir kitapta ki o da elindedir Profesör Doktor İnce Engin'in Beyin Atatürk Kültür Dil ve Tarih Yüksek Kurumu'nun kitabı. E, ablası diye kabul ettiği ama abi olan kendisi e, bu çerçevede e, kız kardeşi Nihal'e mektuplar yazar, anne ve babasına mektuplar yazar. E, abi e, nedense bana hep ablacım dedi Nihal Hanım, öyle diyor. Bunu ben sığınma mekanizması olarak görüyorum. Çünkü küçük bir çocuk e, o zamanki ulaşım imkanlarını düşünürsek İstanbul'dadır. Ve çok güzel yazılar yazmaya başlıyor. Yani mektuplarını okuduğumuzda bir hitabet sanatıyla karşılaştığımızı görüyoruz. Ben en uykusuz sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmasını, Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tatlım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek Vielen